kendisinden başka ilah olmayan alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Kuşkusuz ki kesin dönüş onadır. O bir şey emrettiği zaman ona ol der, o da olu verir. Şimdi bir e, bu e, Allah'a sözde inandığını söyleyen ve Allah'ın dini tanınmaz hale getiren kendine tarikat cemaat denen birçok grup var. Elbette bunun içerisinde yani toplanma çoğunluk anlamda cemaat Allah'a gerçekten dinini bozmadan yönelenler için bir sakınca yok ama tutup Allah'ın dinini bidat doldurmak, kafayı sallamak, kendini yere atmak gibi Allah'ın dine hududunu taşıyacak, kitabın hududunu taşıyacak şekilde dini yeniden yapılandıranlar, Resule isnatlı, Allah'a isnatlı onlar gerçekten Allah düş dininin düşmanlarıdırlar. Ve bugün bunlarla mücadele eden bir grup var. Bir bunlar zaten bela yani Allah mahvedecek bunları eğer tövbe edip hani düzeltmezlerse Resul'le e, imanla onlara yardıma koşmazlarsa ama bir de bir sözde bunlara e, evet gerçekten bunlarla mücadele ediyorlar bunları eleştiriyorlar bunları kötülükten ortaya koyuyorlar bir yandan da kendileri benzer şekilde bir yol tutunuyor tutuyorlar yani şuna benziyor yani mesela örnek veriyorum şu kişi dinleme diyor adam tabi örnekle ama kendisi aynı duruma kendisine yapıldığı zaman bunu şey yapmıyor. Buna bir şey demiyor. İşte bu gerçekte o kişilerin de sahtekar, yüz'lü olduğunu, bir kibir peşinde olduklarının açık resmidir. Gerçekten iman ehli. Gerçekten iman ehli e, hakikatle mücadele e, ancak yolunu çizer ve emin olmadığı bir konuda asla, asla, asla hüküm verip bu böyledir demez, bekler. Allah sınır ve iyilik yapar. Allah'ın göklerin ve yerin hakimi, her şeyi kuşatan Allah'ın rızasını kazanmak için ona dua eder ve iyilik yapar. Allah da gerçekten ihlasla ona yönelenlerin e, elbette görür ve onların yönelişini kabul eder kendisine dönmesine. Bunu neden anlatıyorum? Bugün bir takım tarikatlar gibi bir de sözüm ona ilerici kendilerine diyen Evet, işte örnek veriyorum tarikatlara yobaz diyor, onların yanlışlarını ortaya koyuyor. Kendisi en başka bir yobaz türü ortaya çıkarıyor ve bu daha beter bir şekilde. Bunu kendisine o kadar çeşitli kılıflar, yenilikçi kılıflarıyla süslüyor ki bunları gerçekten dışarıda üçüncü bir gözü e, bunların yobaz olduğunu anlatmak da çok zor oluyor. Yani gerçekten yobazlık, kılık, kıyafet o bu şudan ziyade senin gerçekten çizdiğin, takip ettiğin yoldur. Allah'ın dinin dışına çıktığın anda yobazlaşırsın. Bunun ister dünyayı icat, dünyaya hükmedecek bir bilgin olsun, bir gücün olsun, istersen dünyanın seni ile baktığı bir teknoloji üret, istersen ne yaparsan yap, eğer ki gerçekten Allah'ın göklerin ve yerin hakimi, şu gökyüzüne, evrene düzeni koyan, Allah'ın insan için koyduğu düzen, kitabı hakim, Furkan'ın dışına çıkıyorsan yobazlaşırsın. Öyle ya da böyle. Ya yenilikçi, ya gerici, ya ortaca herhangi bir saçmalıkla kendini, aklını, zihnini, dinini bozar ve kendine eziyetlerin en büyüğünü yaparsın. Bunu ısrarla altını çizelim ve gerçekten Allah'ın kitabıyla hüküm etmeyenleri takip etmeyelim, destek vermeyelim. Kimin edip etmediği ortada değil mi? Al kitabı bak hududun dışına çıkan adam Allah'ın dininin dışına çıkmış olur. Senin, benim, herkes için bu geçerli. Bizim kurtuluşa ermemiz yani bir yol var. Bir kurtuluşa çıkan bir de hel helaka, pişmanlığa, kötü, yanlışa mahvolmaya çıkan bir yol var. Yollar var, nice yollar var. Senin kurtuluşa çıkan yolun niye gani adresi? Allah sana kitabıyla çizmiş, kitabıyla indirmiş. Resulüyle onu anlatıyor. İşte Resul geldi, işte Kur'an e şu peygamberle geldi. Evet Ahmet Aleyhisselam da geldi. Muhammed Mustafa onun bir ismi de Ahmet Muhammed Ahmet Aleyhisselam. Evet ama Allah bir Kur'an'da bir Resul'e gönderip diğeriyle iki Resul'e hitap edemez mi? Onun ona şahit tutuyor. Asıl buna sevinmeniz gerekiyor. Ve kitapla mı geldin? Kur'an'ın açıklamalarıyla. ikillerden yedi. Kur'an'da Hicr 87'deki ikililerden yedi. Allah'ın alemlere son risaletinde verdiği alemlere görülmemiş bir nimet. Bunu şimdi idrak etmekten sadece uzaksınız. Yani sizin kitapta açıklanması lazım gelen bütün açıklamaları Rabbimiz ihsan ve rahmetiyle, lütfuyla, kudretiyle bize lütf ediyor, hikmetiyle. Eğer ki ben Allah'ın gökleri ve yerin hakimi, Allah'ın ilmini eğer sizin sadece şimdiye kadar bildiğiniz, sizin baktığınız pencereden ibaret zannediyorsanız Beni hiç dikkate almayın. İsterseniz dilediğiniz yakıştırmayı yapın ama siz de biliyorsunuz ki Allah'ın sonsuz ilmi karşısında bizim ilmimiz bir toz dahi değil. Çünkü...